Selamlar herkese. C# temel seviye eğitim kursumuzda OOP temellerindeki kaldığımız konuya devam ediyoruz. Bu videoda C# dilinde nesne yönelimli programlamanın temel yapı taşlarından biri olan kalıtım, yani inheritance konusuna bakacağız. Kalıtım özellikle daha düzenli, modüler ve esnek kod yapıları oluşturmak için oldukça önemlidir. Şimdi kalıtım nedir ona bakalım. Kalıtım bir sınıfın başka bir sınıftan özellik veya metotları devralarak aynı yapıyı yeniden yazmaya gerek kalmadan kullanmasını sağlar. Kalıtım sayesinde kod tekrarından kaçınılır ve projelerimiz daha okunabilir hale gelir. Bu özellikle büyük projelerde kodun daha düzenli ve okunabilir olmasını sağlar. Kalıtım iki tür sınıf ilişkisini ifade eder. Birisi base class, diğeri de derived class. Base class yani temel sınıf, diğer sınıfların kalıtım alacağı sınıf. Bu sınıf özelliklerin ve metotların ortak olarak tanımlandığı sınıftır. Derived class yani türetilmiş sınıf ise temel sınıftan özellik ve metotları devralan sınıf. Türetilmiş sınıf temel sınıfın tüm özelliklerini ve metotlarını kullanabilir. Ancak gerektiğinde bunları geçersiz kılabilir. Örneğin temel bir sınıf yani base class tanımlarız ve diğer sınıfların bu sınıftan özellikleri miras almasını sağlarız. Bu sayede bir sınıfta yapılan değişiklikler otomatik olarak türetilen sınıfları da etkiler. C# dilinde bir sınıfı başka bir sınıftan türetmek için iki nokta üst üste işaretini kullanıyoruz. Hemen bunu bir şöyle yıldız işareti yorum satırı içinde örnek olarak inceleyelim. Class deriz. Sonrasında türetilen sınıf iki nokta üst üste temel sınıf şeklinde yazarız. Temel sınıfımız buraya gelir. Sonrasında iki nokta ile türetilen sınıf yani temel sınıftan türetilmiş sınıfı buraya yazarız. Sonrasında ise süslü parantezlerin içine geldiğinde türetilen sınıfın içeriği, metodu artık her ne varsa burada o yazılır. Zaten biraz sonra örnek üzerinde göreceğimizde daha detaylı olarak hepsini anlamış olacaksınız. Öncelikle kalıtımın temel yapısından başlayalım. Örnek olarak bir hayvan sınıfı oluşturalım ve bunu türeterek bir kedi sınıfı yaratalım. Sonrasında kodun nasıl işlediğine bakalım. Öncelikle burası ana metodumuz olduğu için şöyle ana metodumuzu açıyorum. Ve ana metodumuzun yani main metodumuzun dışına gelip buraya her zaman olduğu gibi class diyoruz. Sonrasında hayvan sınıfı üzerinden demiştik. Hayvan yazıyoruz. Bu hayvan sınıfı temel sınıf oluyor. Sonrasında içeriye geliyoruz. Buraya public olduğunu, public void diyoruz ve bir metod ismi veriyoruz buna. Ses çıkar diyoruz mesela. Sonrasında ses çıkarın içine geldiğimizde console writeLine diyoruz ve hayvan ses çıkarıyor dememiz gerekiyor buraya. Şimdi herhangi bir hayvan ses çıkarıyor. Ama biz herhangi bir hayvan değil, biz kedinin çıkardığı sesi görmek isteyeceğiz. Yani türetilmiş sınıfı görmek isteyeceğiz. O zaman yine aynı şekilde class diyoruz. Bu sefer de kedi. Kedi. <laughs> Kedi diyoruz. Sonra iki neydi? İki nokta üst üste diyorduk ve temel sınıfımızı yazıyorduk. Buraya türetilmiş sınıfımızı, buraya da temel sınıfımızı yazıyorduk. Sonrasında bunun içine geliyoruz ve buraya yine her yerden erişilebilir public void diyoruz. Bu sefer de yine aynı şekilde ses çıkar diyoruz. Bu sefer de kedi içinde miyav diye ses çıkar dedik. Sonrasında ana bölümümüze yani ana metodumuza geldiğimizde buraya ne yapmamız gerekiyor? Önce Kedi diyoruz. Sonrasında kedi ya da kediş diyelim mesela. New kedi diyerek kedi sınıfından kediş diye bir nesne ürettik mesela. Sonrasında neydi metodumuzun bizim adı? Kedi. Abi çok pardon. Şöyle kediş diyelim ya da daha doğrusu. Aynen doğru. Kediş ses çıkar dedik. Ürettiğimiz metot neydi burada? Kedi için olan ses çıkar metoduydu. Kedi için ses çıkar olan metodu burada çalıştırıyoruz şimdi. Sonrasında şimdi de şöyle hatta boşluk bırakarak göstereyim. Neydi sınıfımızın adı? Hayvandı. Hayvandan da hayvan sınıfından da hayvan adında bir nesne türetiyoruz. Bunu da new hayvan şeklinde yapıyoruz. Sonrasında da buradan da neydi? Hayvan ses çıkar diyerek yazıyoruz. Şimdi burada kedi sınıfındaki ses çıkarma metodu çağrılırken burada da hayvan yani temel sınıftaki ses çıkarma metodu çağrılıyor. Hemen konsol üzerini çalıştırdığımızda evet, miyav ve hayvan ses çıkarıyor. Şimdi bu örnekte hayvan sınıfı temel sınıf olarak tanımlanmış ve kedi sınıfı bu sınıftan türetilmiştir. Kedi sınıfında ses çıkar metodu özelleştirilmiştir. Yani burada hayvan temel sınıf ve kedi ondan türetilen bir sınıftır. Yani bu kalıtım sayesinde aynı temel yapıyı kullanarak türetilmiş sınıfta özelleştirme yapmamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi ikisinde de metot aynı fakat türetilmiş sınıfta özelleştirme yapılması sağlanıyor. Şimdi de kalıtım ile özellik ve metotları devralma konusuna bakalım. Kalıtım hem sınıfın özelliklerini hem de metotlarını devralabilir. Bu sayede türetilen sınıflar temel sınıfın tüm işlevselliğine sahip olur. Şimdi başka bir örnekle kalıtımın bu avantajlarına bakalım. Bir araba sınıfı oluşturup elektrikli araba adında bir türetilmiş sınıf oluşturup örnek üzerinden göreceğiz. Yine dışarıya geliyoruz. Buraya class olduğunu belirtiyoruz. Sonrasında neydi? Araba diye bir sınıf oluşturacaktık. Araba. Bu araba temel sınıf oluyor bizim için. Süslü parantezlerin içine geliyoruz. Public diyelim. String. O değil. String olduğunu belirtiyoruz. Sonrasında marka diyoruz. Marka bir string ifade olacağı için böyle diyoruz. Sonrasında şöyle diyelim. Get set deyip marka özelliklerini almak için bunu diyoruz. Şurayı da şöyle kapatırsak hata almamış oluruz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Ve neydi? Public diyelim. Sonrasında void diyoruz. Hareket et adında bir metot tanımlayacağız burada da. Hareket et şeklinde bir metot tanımladık. Sonrasında hareket et metodumuzun içine gelip buraya console writeLine diyoruz ve araba hareket ediyor dememiz gerekiyor. Şimdi araba class'ımızı oluşturduk. Bundan da bir türetilmiş sınıf oluşturmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde geliyoruz. Class diyoruz. Bu sefer de elektrikli araba diyeceğiz. Elektrikli araba dedik. İki nokta üst üste araba sınıfı. Burası temel sınıftı. Burası da türetilmiş sınıftı. Sonrasında yine aynı şekilde şöyle yapalım. Bunun içerisine geliyoruz ve buraya ne diyoruz? Public diyelim. Void Şimdi biraz önce buna hareket et diye bir metot tanımlamıştık. Buna da şarj et diye bir metot tanımlayacağız mesela. Şarj et dedik. Sonrasında parantezlerini açıyoruz. Süslü parantezlerin içine geliyoruz ve console writeLine ile ekrana elektrikli araba şarj ediliyor yazacağız. Şimdi sınıflarımızı oluşturmayı tamamladık. Sonrasında ana metodumuzun içine geldiğimizde buraya ne diyoruz? Elektrikli araba sınıfından bir nesne türeteceğiz. Mesela bir elektrikli araba olarak Tesla diyelim. Eşittir diyoruz. Sonrasında ne dememiz gerekiyor? New elektrikli araba. Yani elektrikli araba sınıfından bir Tesla adında nesne türet bizim için. Sonrasında Tesla diyelim. Nokta ne vardı? Marka. Markamızı da tanımlayacağız. Sonrasında diyoruz ki Tesla. Sonrasında console writeLine'ımızı yazıyoruz. Buraya her zaman olduğu gibi öncelikle dolar işaretimizi bırakıyoruz. Sonrasında iki nokta üst üste marka diyoruz. İki nokta üst üste şöyle arada hafif bir boşluk bırakayım. Yok. Sonrasında buraya gelip süslü parantez diyoruz. Şöyle süslü parantezini tekrar kapatalım ki unutmayalım onu. Sonrasında neydi? Tesla nokta marka. Buraya bunu yazması gerekiyor marka olaraktan. Sonrasında başka ne özellikler eklemiştik? Tesla nokta hareket et. Önce bunu çalıştıralım. Sonrasında şarj et özelliğini çalıştıracağız. Sonra başka ne özelliğimiz vardı? Tesla diyorduk. Bu sefer de şarj et özelliğimiz vardı. Şöyle console readline dediğimizde burada hareket et ile temel sınıfın metodunu kullanırken burada şarj et ile türetilmiş sınıfın metodunu kullanıyor. Konsolumuzu çalıştırıp ekran getirdiğimizde de marka diyoruz. Zaten markayı burada yazdırmıştık. Ne demişti? Tesla araba hareket ediyor, elektrikli araba şarj ediyor. Yani bu örnekte gördüğünüz gibi elektrikli araba sınıfı araba sınıfının özelliklerini devralarak marka özelliğini ve hareket et metodunu kullanabilir. Aynı zamanda şarj et gibi kendine has metodları da tanımlayabilir. Şimdi de override ve virtual kavramlarını görelim. Bir sınıfta kalıtım yoluyla devralınan metotlar gerektiğinde türetilen sınıfta geçersiz kılınabilir. Yani override edilebilir. Bunun için temel sınıfta virtual anahtar kelimesi kullanılır ve türetilen sınıfa override kullanılarak metodu geçersiz kılabiliriz. Eğer dediklerimden bir şey anlamadıysanız zaten şu an örnek üzerine görünce daha detaylı anlayacaksınız. Şimdi bu yine dışarıya geliyoruz. Class deyip hayvan isminde bir class'ımızı oluşturuyoruz. Hayvan class'ımızın içine gelip public virtual void dedik. Ondan sonrasında ses çıkar. Evet. Ses çıkar dedik. Bu ses çıkarı kapatalım. Ses çıkarın içine gelelim ve console writeLine'la desin ki hayvan ses çıkarıyor. Şimdi hayvan class'ımızı tamamladık. Sonrasında da neydi? Class diyoruz. Bu sefer türetilmiş bir sınıf oluşturmamız gerek. Köpek oluşturacağım ben mesela.
Köpek dedik. İki nokta üst üste. Neyden? Hayvandan oluşturacağız. Hayvandan oluşturacağız. İçine geliyoruz. Sonrasında burada yine public. Ondan sonrasında override ses çıkar diyoruz. Override'ın kullanımını göreceğiz burada da. Sonrasında şöyle şunu kapatayım. Şöyle şunu açtığımızda içine geliyoruz. Burada köpek sınıfında ses çıkar metodunu override ettik. Böylece temel sınıf yerine kendi metodumuz çalışmış oldu. Şimdi bunu geliyoruz yukarıya. Ana metodumuzun içine girip şöyle hayvan sınıfımızdan bir nesne türeteceğiz. Buna kısaca böyle H1 diyelim ve new hayvan diyelim. Ondan sonrasında hayvan diyoruz. H2 diyoruz. Eşittir. Bu sefer new hayvan yerine new köpek dememiz gerekiyor. Köpek sınıfından bir nesne türeteceğimiz için. Burada polimorfizm, yani köpek nesnesi hayvan türünde tutulduğu için bu şekilde oldu. Sonrasında geliyoruz. Neydi? H1'de ses çıkar metodumuz çalışıyor ve H2 ses çıkar metodumuzu da buraya yazıyoruz. Sonrasında console readline deyip bunu ekranda göreceğiz. Burada H1 bölümünde hayvan sınıfındaki metod, yani şu metot çağrılırken burada H2 new köpek sınıfından polimorfizm, yani bu köpek nesnesinden aldığı için bunda köpek sınıfındaki metot çağrılmış oluyor buradaki override ettiğimiz için. Burada yazdığı gibi hayvan ses çıkarıyor, hav hav diyor yani. Şimdi de base anahtar kelimesinin kullanımına bakalım. Base anahtar kelimesi türetilmiş sınıfın temel sınıfını çağırmak için kullanılır. Bu özellikle temel sınıfın constructor'ını çağırmak ya da metodların temel sınıftan versiyonlarına erişmek için kullanışlıdır. Hemen yine örnek üzerinde inceleyecek olursak aynı şekilde geliyorum buraya. Class diyorum. Yine aynı şekilde hayvan yazamadım. Hayvan diye bir sınıf oluşturuyoruz. Burada temel sınıfımız oluşmuş oluyor. Sonrasında diyoruz ki public hayvan, sonrasında parantezin içine gelip string ad diyoruz. Hayvanımıza bir isim vereceğiz burada. İçeriye geliyoruz. Console writeLine diyoruz. Sonrasında yine daha öncekiler gibi olduğu gibi dolar işaretimizi yazıp tırnak işaretini açıp içeriye süslü parantezle burada belirtmiş olduğumuz adı alıyoruz. Ad diyoruz. Sonrasında dışarı çıkıp ne diyoruz? Adlı hayvan oluşturuldu. Evet, şimdi hayvan diye temel sınıfımızı oluşturduk. Bir de bundan türetilmiş kuş sınıfımızı oluşturalım. Class diyoruz. Kuş dedik. İki nokta üst üste. Neyden? Hayvan temel sınıfından örnek alacak. Buraya geliyoruz. İçerisine giriyoruz. Public kuş parantez içinde string ad diyoruz. Sonrasında iki nokta üst üste base ad.
Yani temel sınıfın constructor'ını çağırmış oluyor bizim için burada. Şunları şu şekilde düzenlice alta koyarsak. Sonrasında buraya console writeLine'la kuş sınıfı oluşturuldu dedik. Ne demiştik? Burada base metodu ile temel sınıfın constructor'ı çağrılıyor. Bu örnekte kuş sınıfı hayvan sınıfından türetilmiştir ve kuş sınıfının constructor'ı base anahtar kelimesi kullanarak buradaki görmüş olacağınız şekilde temel sınıfın constructor'ını, yani yapısını çağırmış oluyor. Sonrasında main metodumuzun içine gelip bunu çalıştırmak istediğimizde buraya kuş diyoruz. Ondan sonra mesela cik cik diye bir isim verelim. Neydi? Sınıftan nesne türetmekte. Ondan sonrasında ne diyoruz? New kuş. Kuşumuza da bir isim tanımlıyoruz mesela. İşte benim kuşumun ismi mesela tavuk. Bunu console readline deyip ekranda durmasını sağlayalım. Konsol çalıştırdığımızda neydi? Tavuk adlı hayvan oluşturuldu. Kuş sınıfı oluşturuldu. Şimdi kalıtım konumuzun son başlığı olan çoklu kalıtım ve interface kullanımına bakacağız. C# dilinde doğrudan çoklu kalıtım mümkün değildir. Ancak interface kullanarak benzer bir yapı elde edebilirsiniz. Bir sınıf birden fazla interface'i implemente edebilir. Bu çoklu kalıtımı simüle etmek için kullanılır. Yine her zaman olduğu gibi bunları örnek üzerinde görüp sonrasında main metodumuzun içine gelip çalıştırıp göreceğiz. Buraya dışarı çıkıyoruz. Sonrasında buraya diyoruz ki interface uçabilirim diye bir sınıf tanımlıyorum mesela. Sonrasında bunun içine diyoruz ki void uç o zaman. Uçabiliyorsan uç o zaman bakalım. Sonrasında dışarı geliyoruz. Bir de yüzebiliyorum diyelim bunun benzeri şeklinde. Şimdi interface'lerimizi tanımladık. Sonrasında class diyoruz. Kuş diyoruz. Ve neydi? Uçabilirim ve yüzebilirim. Bunun içine geliyoruz. Sonrasında diyoruz ki public void uç o zaman bakalım. Public void uçun içine geliyoruz. Şöyle şunu sileyim. Şöyle yazayım. Console writeLine diyoruz. Burada diyoruz ki kuş uçuyor. Sonrasında aynı şekilde public void yüz diyoruz. Yüzün içine geliyoruz. Bu sefer de kuş yüzüyor diyeceğiz. Tamam. Şimdi burada ne yaptığımızı açıklayacağım. Sonrasında ana metodumuzun içine geldiğimizde diyoruz ki kuş sınıfımızdan kuş adında bir nesne türeteceğiz. Ondan sonrasında buraya geliyoruz. New kuş diyoruz. Sonra aşağıya geldiğimizde kuş nokta uç dediğimizde uç metodunu çalıştıracağız. Böyle noktalı virgül yapıyoruz. Aynı şekilde yüz metodu için de yapacağız bunu. Kuş diyoruz. Şimdi burada yazmış olduğumuz kodda kuş sınıfı hem uçma hem yüzme özelliklerine sahiptir. Interface'ler çoklu kalıtım bir alternatif olarak çok faydalıdır. Yani interface olarak çoklu kalıtım yapabilmek için bunları tanımladık ve ikisini de birleştirip kuşa atamış olduk. Console readline'ımızı çalıştırdığımızda kuş uçuyor, kuş yüzüyor ekrana gelmiş oluyor. Genel olarak özetleyecek olursak, kalıtım temel sınıflardan özellik ve metotları türetilmiş sınıflara aktarmamızı sağlar. Bu esneklikle kod tekrarından kurtulur, daha modüler yapılar elde ederiz. Kalıtımda override, virtual, base gibi anahtar kelimeler ile türetilmiş sınıflar üzerinde özelleştirmeler yapabiliriz.
Çoklu kalıtım ihtiyacında ise interface kullanarak birden fazla yapıdan işlevsellik devralabiliriz. Bu videoda C Sharp'ta kalıtımı anlamanız ve projelerinizde daha esnek, tekrar kullanılabilir kodlar yazabilmeniz için bir temel oluşturuldu. Kalıtımı anlamak C Sharp ve diğer nesne yönelimli programlama dillerinde projelerinizi bir üst seviyeye taşıyacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.